Namı diğer Samuray Fadik.
Son derece keyifli, hayatımı değiştiren bir tecrübeydi. İyi ki yapmışım. Hani e, dünyadaki ilk kadın samuraylardan biri olmanın da mutluluğunu yaşıyorum eğitim anlamında. Gördüm, öğrendim. Artık sizlere karşı kılıç kalkan kuşanmış vaziyetteyim.
Oyunculuktaki uluslararası başarıları malum. Fadik Sevin Atasoy bu kez Japonya'da dünya tarihinde ilk kez kadın samuray tekniklerinin öğretildiği okulun öğrencileri arasına katılarak uluslararası bir başarıya imza attı.
Bu eğitimi almak için gittim ben. Zaten mülakatla seçildik.
Hı hı.
Ee, öyle yani.
Mülakatlar Türkiye'de mi oldu yoksa o da mı?
Ee, üzerinden oldu.
Eğitimlere devam edeceğini açıklayan güzel oyuncu Mayıs ayında Japonya yolcusu.
Mayıs ayında Teshimi'ye, Samuray Adası'na, Sensei yani hocamızın okuluna gidiyorum.
Var mı böyle?
Seçildim.
Hı hı.
Orada devam edeceğim. Bir buçuk ay düşünüyorum kalmayı.
Bir buçuk ay orada kalacaksınız her gün eğitimler.
Evet. Evet.
Zorlu bir süreç olacak herhalde.
Zorluydu. Yani sabah beşte kalkıyorsun, buz gibi kumların üzerinde saatlerce çalışıyoruz. Şimdi Japonya'da çağlayanlar var. Onların içine gireceğiz. Bakalım, benim için çok keyifli yani çok e, dirayet testi diyeyim.
Eşi Asena Tuğal'la görüntülere yansıyan Şahin Irmak'la sohbetimiz sanat dünyasındaki vefasızlık üzerinden başladı.
Sektörde vefasızlık zaten ikinci adı sektörün vefasızlık yani. O öyle yani. Ama bu yeni bir şey değil. Yani yıllardır böyle herkes birileri vefasızlıktan şikayet eder. Öyledir de.
Sektördeki vefasızlıktan en çok şikayet eden isimse Çok Güzel Hareketler Bunlar programıyla tanınan Şahin Irmak'ın da eski rol arkadaşı Metin Keçeci'ydi. Son zamanlarda zor günler geçiren oyuncu intiharın eşiğindeyim sözleriyle hafızalara kazınmıştı. Şimdi de çöp kenarından karton toplarken görüntülendi. Şahin Irmak ortaya çıkan görüntülerin ardından Metin Keçeci ile görüştüğünü paylaştı.
Biz ara ara görüşüyoruz Metin'le. Bu e, internete düşen görüntülerinden sonra da e, mesajlaştık, konuştuk falan. E var tabii bazı sistemleri e, genel olarak. E, zor yani, hayat zor.
Yani işte ev kirasını ödeyemediği biliyorsunuz.
Zor tabii, öyle birçok oyuncu arkadaşımız var ya. Bir sürü oyuncu arkadaşımız var yani şu an öyle.
Fahriye Evcen ailesiyle boğaz keyfi yaptı. Eşi Burak Özçivit ve oğlu Karan'ın balık tuttuğu o anlara da herkesi ortak etti. Mehmet Ali Erbil ve eşi Gülseren Erbil romantik bir akşam yemeği sonrası kamera karşısına geçti.
İlla beni dedi ki balıkçıya götüreyim seni. İlla.
Romantik bir akşam yemeği diyelim.
Evet. Ne yapalım?
Nasıl geçti efendim yemeğiniz, akşamınız?
İyi, soğanları da yedik. <laughs>
Afiyet olsun diyelim.
Soğanlısız olur mu balık?
Olmaz.
Biz e, yıllardır buradayız. Ben küçükken şurada denize girerdim. Bakın.
Hı hı.
Bundan elli yıl önce yani, düşünebiliyor musun? Şurada denize girerdik. Daha burada balıkçı falan yoktu tabii böyle.
Evet.
Ağustos ayında dünya evine giren çiçeği burnunda çifte evlilik hayatları soruldu.
Gayet iyi gidiyor işte.
Bir eli yağda, bir eli balda. Evlilik dediğim domine etmek gerekiyor, renklendirmek gerekiyor.
Klasik. Evet.
Stabil ve renksiz kaldığında, slow motion olduğunda o, o evlilik bitmeye mahkum. O yüzden de evliliği böyle domine etmek gerekiyor.
<chuckles> Ondan mı böyle açıklamalar?
Onun için ben de renklendiriyorum evliliği.
Evet, peki efendim.
Mehmet Ali Erbil'in katıldığı bir programda bütün eşlerimi aldattım. Hepsinden özür dilerim. Bir eşime çok haksızlık yaptım. O saf ve temizdi. Keşke onu bırakmasaydım açıklamasıysa evliliklerinde yakın zamanda küçük bir kriz yarattı.
E işte o alınmış tabii. otuz kırk yıl önceki hikayelerden zaten ilk kez bahsetmiyorum ki, defalarca o konunun üzerinde konuştum, ettim.
Evet.
Yani yorumladık beraber, röportaj yaptığım kişilerle o YouTube kanalında. O yüzden ilk kez değil, daha önce de biliyordu onları ama evlendikten sonra bu gündeme gelince tabii ki alındı bir kadın olarak.
Hayır şey, hayır şey orada insanlar hani başka şeye çektiler. Hani o bırakmasaydım derken o o zamanki şartlarından bahsetti.
Ya o zamanın şartlarından bahsediyor.
Hani şu an birini unutamadım şey değil yani, öyle bir şey olabilir mi?
Yoksa bitmiş, gitmiş. Öyle bir şey olsa üstüne yani aşık olup tekrar evlenir miyim Gülseren Hanım'la?
Aşık mısın?
Herhalde. <laughs>
Maşallah diyelim.
Anladım.
Anlatır mı?
Mehmet Ali Erbil'in ilanı aşkıyla yüzünde güller açan Gülseren Erbil evi terk ettiği iddialarına da cevap verdi.
Yok ayol, ev terk etmek öyle kolay bir şey mi?
Evet.
Ay bırakır mı ayol, bırakır mı?
Ay öyle şimdi öyle deyince başka.
<laughs> Ya işte.
Vallahi giderim şimdi buradan.
Ama gitme, sen de senin arabayla geldik.
Şey yok şimdi, şey İbrahim Tatlıses'in klibi var ya, böyle gidiyor sahilde Demet Akalın. Ya yok ya, biz öyle şeyimiz yani, ben kocamın beni sevdiğinden eminim zaten. Zaten yani çok şey. Ya sadece üzüldüm o an biraz tabii ki de hani insanların yorumları yüzünden falan hallettik ya.
Cihangir akşamlarında kamera karşısına geçen Emrah Altıntoprak, Kızılcık Şerbeti serüvenini bitirdiğini duyurdu.
Eyvallah, dün bitti dizimiz. Yani dün gece iki gibi falan bitti herhalde son şeyim. Daha doğrusu benim son e, sahnelerim bitti. E, öyle. Yani Kızılcık Şerbeti serüveninin sonuna geldik.
Sevilen oyuncu Mustafa karakterinin diziden ayrılış sebebini de işte böyle açıkladı.
Hikaye öyle bitti. Zaten yüz on üçüncü bölümündeyim. Yani artık hani çıkmamın da tabii ki bir hikayenin bitmesiyle alakası var.
Emrah Altıntoprak'la birlikte Işıl karakteriyle Ece İrtem, Doğa ile Sıla Türkoğlu ve Firaz rolüyle Batuhan Bozkurt Yüzgüleç'in de diziden ayrılacağı öğrenildi.
Onların da hikayeleri bitti. Tabii ki hani e, belli bir süreçte yaşanıyor bu şey mevzusu, e, ayrılma mevzusu. Onun senaristlerimiz, bir şeylerimiz hikayenin gidişatına göre ayarlayıp öyle ayarlıyor.
Türk sanat müziğinin efsane ismi Kamuran Akkor İstanbul sahnesinde rüzgar gibi esti. Onu hayranlıkla dinleyen isimse Demet Özdemir oldu.
Eşref Rüya'nın şarkıcı Nisan'ı Demet Özdemir zaman zaman Kamuran Akkor'a da eşlik etti. Keyifli anlar görüntülere işte böyle yansıdı. Ablası Nihal Candan'ı kaybettikten sonra paylaşımlarıyla tepki çeken Bahar Candan gecelerde görüntülendi. Ünlü fenomen tabak kırma geleneğiyle eğlenirken dikkatler arka masada oturan Bülent Ersoy'da toplandı. Divanın yemekleri başkasının elinden yediği görüldü. Bostancı, Cem Erdost İleri ile Portakal Altı Buluşmaları konserine ev sahipliği yaparken gecenin sürprizi uzak şehrin yıldızı Ozan Akbaba oldu.
Üç gün üç gece söylerim bitmez yolum. Derdimi üç gün üç gece söylerim bitmez yolum.
Üç telli turnam, halaylar ve Ey Benim Deli Gönlüm türkülerini dombra çalarak seslendiren Akbaba müzikseverlerden tam not aldı. Ünlü oyuncu konserin finalinde de davul çalarak salondakileri coşturdu. Ozan Akbaba uzak şehir için seslendirdiği Sezen Aksu imzalı Çek Tetiği şarkısıyla büyük ses getirdi. Performansına övgüler yağdırılan ünlü oyuncuysa bu konuda oldukça mütevazıydı.
Yani tabii ki güzel tepkiler aldık çünkü çok doğru yerde doğru bir şekilde kullanıldı parça. Özellikle Sezen Hanım'ın olduğu için zaten. Ya aslında ben şunu samimiyetle söyleyebilirim. Sezen Aksu'nun yazıp e, düzenlediği bir müziği kim olsa zaten bu kadar iyi e, yapar. E, benimle alakası yok yani. Müzik kendini dinletiyor, sözler kendini dinletiyor.
Özlenen gazino kültürünün yaşatıldığı İstanbul gecelerinde Elif Buse Doğan ve Selçuk Balcı aynı sahnede buluştu.
Aramıza girmiş dağlar Denizler, gelemem diyorum, sen gel diyorsun.
Selçuk Balcı muhteşem bir müzik ziyafeti yaşatırken Elif Buse Doğan ışıl ışıl kıyafetleriyle kamera karşısına geçti. Yeni şarkı müjdesi verdi.
Çıkarıyoruz. Son şarkım Aşk Başında Bela. Benim için en özel şarkılardan bir tanesi. Bu akşam da onu okuyacağım. Ee, şimdi asıl hazırlandığımız yeni şarkılarımız var. Yakın zamanda o da e, buluşacak. Ee, onun klibini çektik. Hatta klip yönetmenliğini de kendim yaptım. Nacizane. E, böyle bir eğlence olsun diye.
Romantik aşk şarkılarıyla İstanbullulara duygu yüklü bir gece yaşatan isim Rafet El Roman oldu. Kıbrıs'ta sevenleriyle buluşan Mahsun Kırmızıgül, eskimeyen ve dillerden düşmeyen şarkısı Belalım'la sahnedeydi. Ünlü şarkıcı günler önce ise Belalım'la ilk kez Moskova'daydı. beş bin kişinin akın ettiği konserinde bir hayranının son isteğini gerçekleştirerek duygu dolu anlar yaşattı.
Hayattaki en büyük hayali Mahsun Kırmızıgül'ün konserine gitmekmiş. Natella özellikle Belalım şarkısını dinlemek için her gün gün saymaya başlamış. Ne yazık ki bu güzeller güzeli Natella yirmi gün önce Azrail'e yenik düşüp hayatını kaybediyor. Ölmeden önce kız kardeşi Mina'ya son vasiyetini söylüyor. Bana bir şey olursa, ölürsem lütfen benim yerime o konsere gideceksin. Mahsun Kırmızıgül'e benim istediğimi söyleyeceksin ve Belalım şarkısını benim için söyleyecek.
Mahsun Kırmızıgül hayranı Natalya'nın duygu dolu hikayesini bir kez daha kameralarla paylaştı.
Ee, Natalia'nın da benim konserimi öğrendikten sonra e, bedenini saran o sinsi hastalıkla birlikte çok seviniyor, çok mutlu oluyor. Bütün ailesi e, benim geleceğim günü bekliyorlar. Onlar da şunu düşünüyorlar: kızımızın en sevdiği adam geliyor ve o konsere onu götüreceğiz, mutlu olacak. E, maalesef ömrü yetmedi. Konserden yirmi gün önce vefat ediyor. Ve ölmeden önce de kardeşine söylüyor. Ee, O gelirse mutlaka bana bir şey olursa, ölürsem gideceksin ve belalımı ondan isteyeceksin, benim için okuyacak.
Mahsun Kırmızıgül'ün müzik kadar tutkulu olduğu bir diğer alan sinema. Son zamanlarda oyunculuk kutsal bir meslek mi tartışması sürerken Kırmızıgül oyunculuğu ikiye ayırdı.
Kutsal olsa ne olur, kutsal olmasa ne olur? Yani neticede bir iş yapıyorsun, insanlar bunu izliyorlar ve belli bir dönemden sonra özellikle dizilerde yok olup gidiyor. Kalıcı olan sinema. Sinema oyunculuğu çok kutsaldır benim için. Çünkü o yıllar sonra da seni ayakta tutan, seni yaşatan bir şeydir.
Sinema oyunculuğunu kutsal bulduğunu söyleyen Kırmızıgül dikkat çeken bir açıklamaya da imza attı.
Ondan dolayı ben hep dizi oyuncularına şu arada bulunuyorum. Sinemayla dizi ayırın. Sinemaya para olarak bakmayın. Maddi olarak bakmayın.
Benim bir gecede kazandığımı oyuncular bir ayda kazanamaz.
Bak on yedi yıl boyunca çok büyük servetler kazanacakken on yedi yıl boyunca sinema için elimin tersiyle ettim bu parayı. Oysa benim gecede kazandığım parayı bu arkadaşlar dört haftada falan kazanamaz. Ama her şey para değil.
Yavru Vatan birbirinden ünlü isimlerin sahneleriyle eğlenceye doydu. Yavru Vatan'ın her köşesinden müzik sesleri yükseldi. Serkan Kaya'yla arabesk saatler yaşandı.
Kara gözlüm yürek tabanca, bir de sen olunca ben aşkı çok seviyorum. Ama öyle bir huyum var ki gelen baş tacı, gideni sevmiyorum. Kara gözlüm yürek tabanca, bir de sen olunca ben aşkı çok seviyorum.